Gözyaşının da bir vazifesi vardır Hüdavendigar. Ardından gelecek olan tebessüm için temizlik yaparlar. Kendini buraya kapadın fakat derman bulamadın. Gönül uyanıkken mekan da bir işe yaramaz. Belki de dermanı başka mekanda aramalıyım. Her şeyi bırakıp Şam ya da Belh kentine gitmeliyim. Hiçbir faydası olmaz. Niçin olmasın? Hiçbir yerde olmayan nereye gidebilir ki? Sen söyleyişi bulamadan huzura eremeyeceksin. Bulamıyorum. Bulamıyorum. Belki de yanlış yerde arıyorsundur. Söyleyiş sana burada ayan olmayacak Hüdavendigar. Onu bulmak için belki de buradan çıkıp gitmen icap eder. Şu halde halvet, seni derman değil dermansızlığa götürür. Sabır öyle bir iptir ki Hüdavendigar. Sen kopacak zannedersin, o gittikçe güçlenir. Sen bitecek dersin, o gittikçe çoğalır.